Merhaba, Ben Benim Yanımdayım podcast'ına hoş geldiniz. Ben Gözde. Bu haftaki konumuz zor olaylardan nasıl geçeriz? Hangi aşamalardan geçeriz? Aslında bunu kaydetmekteki amacım, geçen hafta paylaştığım podcast'i biliyorsunuz. Yaşadığım şiddet olayından bahsetmiştim. Bununla baş ederken ben neler yaptım? Hangi yollardan geçtim? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Bence ilk adım yaşadığın şeyi kabullenmek. Küçük bir olay bile yaşasan, bir arkadaşınla tartışmak örneğin ya da daha büyüğü, olayın ilk adımı bence kabullenmekten geçiyor. Ben bahsettiğim olayı yaşadığımda sanırım çok daha küçük olduğumdan kabullenmeyi bir mantığa oturtmam gerekiyordu. Ve benim için bu mantık, benden daha kötü şeyler yaşayan insanlar var. Benim yaşadığım olay o kadar da büyütülecek bir olay değil. Bu çerçeveden bakıp olayı bu şekilde kabullendim. Bu yaptığım şeyin yanlış olduğunu çok yakın bir zamanda anladım. Çünkü hep bu olayı birileriyle paylaştığımda yakın çevremde, ya bu çok önemli bir olay değil, herkesin başına gelebilir ya da benden daha kötü şeyler yaşamış olanlar var deyip geçiştiriyordum ve hiçbir zaman bu olayda kendime şefkat sunmuyordum. Kabul etmiyordum, evet, benim yaşadığım da zor bir olay. Başkalarının daha kötülerini yaşamış olması benim canımın yanmadığını ve benim için zor olduğunu değiştirmiyor bu olayın. O yüzden siz de lütfen benim gibi bu hataya düşmeyin ve ilk önce yaşadığınız olayın sizin için zorsa ki öyle olabileceğini düşünüyorum, kabul edin. Başka çok daha büyük olaylar yaşamış insanlarla kendinizi kıyaslamayın. Ve böylelikle de kendinizde suçluluk hissine sebep olmamış olursunuz. Çünkü ben kendimi bu açıdan baktığım zaman suçlu hissediyordum. Çünkü canım acıyor ama benden daha kötü şeyler yaşamış insanlar var. O zaman çok da zorlanmamam lazım. Bu olay benim için ekstra bir suçluluk hissedecek, kendimi kötü hissedecek bir olay haline dönüşmüştü. Bu yüzden gerekli şefkati kendinize gösterin. Evet, zor bir olay ve bu diğerlerinden bağımsız bir şey. Ve evet, geçen haftaki bölümü paylaştıktan sonra bana yazan kadınlar oldu. Ve yazan kadınların Hepsi benden daha kötü şeyler yaşamış kadınlardı ne yazık ki. Fakat buna şükür duyup çok şükür ki ben iyiyim, benden daha kötü şeyler yaşamış insanlar var deyip bu açıdan baktığım zaman, kendime bu acıyı yaşamama izin vermediğim zaman benim acım azalmıyor ya da daha kötü şeyler olduğu için benim canım yanmaktan vazgeçmiyor. Bu yüzden kendinize sadece biraz zaman verin. Biz öyle varlıklarız ki zaman içinde hem iyiye hem de kötüye alışabiliyoruz. Zamanla her şeyin hafifleyeceğine inanın. Başta evet üzüntü, belki depresyon, kızgınlık olsa bile her duygu zamanla dönüşüyor ve her şey geçiyor. Ve lütfen şükürlerinizi başkalarına bağlamayın. Ben şu an bir şey yaşadıysam ve kendimi kötü hissediyorsam, bu ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, elbette ki bizden daha kötüleri olduğu gibi bizden daha iyileri de var. Tabii ki de şükredelim. Şükretmek çok güzel bir duygu ama unutmayın ki gerçek şükür başkalarıyla kıyasladığımızda değil, öylesine bir anda, belki öylesine bir zamanda neye şükretmek istiyorsanız o anda sadece o duyguya sahip olduğunuz için şükrettiğinizde ve bunu her hücrenizde hissettiğinizde gerçek şükrün keyfine, neşesine ve o tüm güzel duygularına erişebilirsiniz. Bu yüzden şükür bir başkasından daha iyi olduğumuzda karşılaştırmayla, kıyaslamayla kullanılacak bir şey değil bence. Ve benim için bir sonraki aşama affetmek oldu. Affetmek gerekli mi yoksa gerekli değil mi? Affetmeli miyim? Bu tip konular bence her insana göre değişiyor. Ben affedilmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Ama birçok farklı insanla konuşmamda fark ettim ki affetmek herkese göre anlam olarak farklılık gösteriyor. Ben affetmek derken ne demek istiyorum? O yüzden ilk önce bunu açıklamak istiyorum. Affetmek kendini yaşadığın o zor duygulardan özgür bırakmak, hafiflemek demek benim için ve o kişiyi hayatına geri alacağın anlamına gelmiyor. Affettiğim ama hayatımda olmayan insanlar var. Bunun kararı tamamen size bağlı. Affedip hayatınıza da alabilirsiniz. Affedip yolunuza devam da edebilirsiniz. Ya da affettiğiniz diye yaptığı şeyi hoş gördünüz demek de değil. Yaptığı şeyi asla onaylamadığım, doğru bulmadığım, hiçbir zaman da doğru bulmayacağım ama affettiğim insanlar da var.
Bu yüzden affetmek ne o kişiyi aklamak ne de hayatına yeniden sokmak değil benim için. Affetmek istemekle olabilecek bir şey. Bunu o yüzden ben değil, siz kendiniz için daha iyi olanı siz bilebilirsiniz. Sadece bunlar bana iyi gelen şeyler. Ve affetmek bence kabul etmekle başlıyor ve süreç kendiliğinden zamanla işliyor. Şunu veya bunu yapmanıza bence gerek yok. Küçük bir adım attığınızda, bir taş attığınızda suya halka halka devam ediyor bu etki. Ve böyle bir noktada tabii ki insan psikolojik desteğe ihtiyaç duyabilir. Bu yüzden psikolojik destek almaktan lütfen çekinmeyin. Benim şu an bahsettiğim olayla ilgili olarak ben psikolojik destek almadım. Bunu ben kendim tercih etmedim ve kendi kendime çözmek istedim. Ve çok şükür ki çözebildim. Fakat farklı olaylarda psikolojik destek aldım. Düzenli olarak psikoloğa gittim. Ve şu an herhangi bir zorlandığım, çözemediğim bir konu olsa tekrardan psikoloğa gitmeye başlarım. O yüzden bu sizin seçiminiz. Ve bu noktada psikoloğa hiç gitmemiş insanlar için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Psikoloğa gitmek aslında mağazadan kıyafet almaya benziyor. Bir mağazaya girdiğinizde, bir elbise denediğinizde o sizin eğer üstünüzde olmadıysa onu almıyorsunuz. Psikolog da aynı böyle bir şey. Bir psikoloğa gittiniz ve onu anlattığınızda ya da onu ortamında olduğunuzda kendinizi iyi hissetmediniz. Onunla iletişiminiz tutmadı. Bu demek değildir ki psikologlar işe yaramaz ve ben boşuna buradayım. O psikoloğu değiştirin. Sizin içinize sinen, aynı frekansta olduğunuz, iletişiminizin tuttuğu bir psikolog bulun. Benim ilk deneyimim kötüydü psikolog anlamında. Kaba bir insana denk gelmiştim ve psikolojimi olumsuz yönde etkilemişti maalesef ki ama doğru psikoloğu bulmakta ısrarcı olmuştum ve sonradan onu çok şükür ki bulabildim. Ve size tavsiyem, yaşadığınız bu olayı sürekli konuşup kin ve öfke duymaya, bu duyguları canlı tutmaya devam ettiğinizde aslında yaptığınız şey o insanı güçlü kılmaya devam ediyorsunuz ve o insan sizi etkilemeye devam ediyor. Belki o insanın hiç haberi yok ama hala hayatınıza müdahil oluyor. Hala hayatınızı etkilemesine izin veriyorsunuz. Sürekli bunları konuşup bu öfkeyi, bu kızgınlığı canlı tutarak. Evet, acı çekmek, üzülmek, kızmak bunlar çok normal duygular. Bunları yaşamaya tabii ki de kendimize izin vermeliyiz. Ama bunun bir sonu olmalı.
Hiçbir duygu hayatımızın sonuna kadar bizimle gelemez. Emin olun ki duyguları yaşamaya izin verdiğiniz zaman o kızgınlık, o öfke, o kin bir süre sonra dönüşmeye başlayacak başka duygulara ve zamanla hafifleyecek. Lütfen bunları taze tutmayın. Ve bunları serbest bıraktığınız zaman yeni adımlar, hayatınızda yeni kapılar açılacak. Çok ünlü ve anonim bir sözden bahsetmek istiyorum şu an size. Affetmekle ilgili ve buna Lara Türksal'ın Tut Elini adlı kitabını okurken denk geldim. Af vermek bize saldırdığını düşündüğümüz kişinin yolunu seçmeme, onun canını aynı şekilde yakmama isteğidir. Acı çekme zincirlerimizi kırmak, kendi kaderimizi seçmek, ne kadar acı yaşanmış olursa olsun kimseyi kalbimizden dışlamamak, haklı olma isteğini bırakıp özgür olma isteğine teslim olmaktır. Daha iyi bir geçmişimiz olacağı umudunu serbest bırakmaktır. Af vermek bize saldırdığını düşündüğümüz kişinin yolunu seçmeme, onun canını aynı şekilde yakmama isteğidir. Bu çok güzel bir laf ve beni gerçekten çok etkiledi. Ve af vermek, evet affetmek kolay ve bir anda olan bir şey kesinlikle değil. Bu yüzden kendinize yüklenmeyin ve denemekten de vazgeçmeyin. Ve şunu unutmayın ki bu bir günde gerçekleşmiyor. Gerçekten affetmeyi kabul ettikten sonra, serbest bıraktıktan sonra affetmek kendiliğinden geldi benim için. Ve bu gerçekten sanırım senelerimi aldı. Ve her defasında gerçekten affettim mi diye kendimi sürekli kontrol ettim. Duygularıma baktım. Onları izledim. Affettim mi gerçekten? Affettim mi? Affetmeli miyim? Affetmek bu arada bazılarına göre salaklıkmış gibi algılanıyor. Yani sana kötülük yapmış bir insanı, sana onca şey yapmış insanı affediyorsun, yaptıklarını unutuyorsun gibi bakılıyor. Ya da affetmek çok büyük bir erdemmiş gibi. İşte ben affettim, büyüklük bende kaldı gibi değerlendiriliyor ama aslında affetmek kendimize verdiğimiz bir hediye. Çünkü affettiğimiz zaman biz hafifliyoruz. Karşıdaki insana bir şey olmuyor. Sadece senin kalbin, senin ruhun, bedenin rahatlıyor. Bu yüzden ki aslında kendimizi düşünerek benlik duygusuyla yapılan bir şey. Şu aslında çok enteresan oluyor. Affettiğiniz bir kişiyi gördüğünüzde ya da ne bileyim onun bir fotoğrafını gördüğünüzde onunla ilgili Bir şeyler konuşulduğunu duyduğunuzda ya da kendiniz bir şeyler konuştuğunuzda kendinizi gerilmiş ve kızgın bir halde yakalayabilirsiniz. Bunu fark edebilirsiniz. Burada bu o kişiyi affetmediğiniz anlamına gelmiyor. Sadece zihniniz size o eski koşullanmaları tekrardan yaşatıyor ve sizi ele geçirmeye çalışıyor. Bu noktada o yüzden bunu fark etmek çok önemli. Affettiğim halde ben bu duyguları niye yaşıyorum diye düşündüğünüzde sadece o duygular geldiğinde biraz izin verin ve onları gözlemleyin. Göreceksiniz ki onlar bir süre sonra sakinleşip yok olacaklar. Benim öyle olmuştu. Fotoğrafı gördüğüm zaman kalbim çok hızlı atmıştı ve böyle kızgınlık, kin, belki nefret duyguları uyanmıştı ama sonra fark ettim ki bunlar eskiden gelen duygular. Şu an aslında bende canlı değiller ama yıllardan sonra böyle bir o kişinin fotoğrafını görünce böyle olduğu için anladım ki bunlar geçmişten gelen şeyler. Bu arada diyebilirsiniz ki ben hala bu olayı yaşıyorum. Ben hala bir şeylerin mücadelesini veriyorum. Evet, tabii ki böyle bir durumda kabul etmek, affetmek gibi şeylerden söz etmek bence mümkün değil ve bence o durumdayken affetmemek sizi koruyan bir şey. Çünkü o kişiye karşı kendinizi o kin, belki o nefret, belki o kızgınlık sizi güçlü tutuyor. O kişi sizi bir daha etkilemesin, o kişi bir daha size kötü davranmasın diye. O yüzden beni dinleyip işte ben daha affedemedim, affetmek istiyorum ya da bunları atlatmak istiyorum diye lütfen düşünmeyin. Elbet bu mücadelenizin de bir sonu gelecek. Elbet bu olaylardan kurtulacaksınız. Bunların bir bitişi var. Hayattaki her şey gibi. O zaman kendinize zaman vere vere, belki kabul ederek ve evet belki psikolojik bir duruma, bir depresyona girdikten sonra ki ben de bahsettiğim bu olayla ilgili itiraf etmek için çırpınırken bir depresyona girdim. İtiraf edemedim. Birkaç ayımı aldı bu olay. Sonra tekrardan normal halime dönüp depresyondan çıktım. Bir sonraki sene tekrardan depresyona girdim. Tekrar itiraf etmeye çalışırken ve ikinci seferde itiraf edebildim aileme durumu. Ve evet, depresyona girdim. Bir ay, bir ayı hatta belki geçkin 2 ay kadar hiç okula gidemediğim zamanlar oldu. Kesintisiz raporlar aldım, okula gitmedim. Yani bunlar yaşanacak, bunlar normal, bunlar olayları atlatmamız için gereken şeyler. Hiç kimse bir anda düştüğü Yerden pıt diye kalkmıyor. Bu yüzden lütfen kendinize yüklenmeyin. Her şey zamanla, o depresyon da bitiyor. O kızgınlık da, o öfke de. Sadece biraz zaman. Sonrasında affetmek belki. Sonrasında kabullenmek. Bunlar zamanla geliyor. Siz adım attığınızda her şey yoluna giriyor. Affetmekle ilgili bahsetmek istediğim aslında küçük bir nokta daha var. Kendimizi affetmekle ilgili. Ben yaşadığımız bir olay karşısında kendimizi affetmekten bahsedeceğim. Eğer olayı yaşadığınızda ses çıkaramadıysanız, kimseye söyleyemediyseniz, korkup köşeye sindiyseniz, keşke tepki verseydim de bunları yaşamasaydım diye kendinizi suçluyorsanız, evet bence kendinizi de affetmelisiniz. Her şey olması gerektiği gibi oluyor bu hayatta. O şekilde olmalıydı ve o şekilde oldu. Bu yüzden kendinizi acı çektirmeye, vicdan azabı yaşatmaya lütfen devam etmeyin. Kendinizi de affedin. Kendinize de şefkat gösterin. Ve belki de ilk önce kendinizi affetmekten, kendinize şefkat göstermekten başlayın. Biliyorum bunlar kolay şeyler değil. Ama adım atıp da yapamayacağınız bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Böyle bir şeye inanmıyorum. Cesaret, korkuya rağmen hareket edebilmek bence. Korkuya rağmen hareket ediyorsanız bence her şeyi yapabilirsiniz. Unutmayın ki tüm bu süreçlerde, tüm bu yollarda, her şartta ve her koşulda siz sizin yanınızdasınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni lütfen Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın. Instagram'da Gözde İpekli olarak bulabilirsiniz. Aşağıya da detayları yazıyor olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.